Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Ee, teknik analiz video serimize devam ediyoruz. İlk önceki videomuzda e, mumlardan bahsetmiştik. E, ne anlama geldiğinden. Kırmızı mum düşüşü temsil ediyordu, yeşil mum yükselişi temsil ediyordu. Açılış, kapanış seviyeleri, en yüksek ve en düşük gördüğü seviyeler bu şekildeydi. E, ayı ve boğa kavramlarına da değinelim kısaca. Boğa dediğimiz şey e, alıcıların daha kuvvetli olduğu bir sezon. E, ayı ise satıcıların daha kuvvetli olduğu bir sezon. Boğa sezonunda genelde e, iyi bir yükseliş gelir. Ayı sezonuna girdiğimizde de tam tersi, sürekli satış baskısı vardır. Her geldiği dirençten e, satış yer ürün. E, şimdi destek direnç seviyelerinden bahsedeceğiz. Nereden alırız, nereden satarız? E, bunlardan bahsedeceğiz bugünkü videomuzda. Şimdi arkadaşlar, grafik üstünde gösterecek olursak, bir ürün bir fiyata geldiği zaman oradan sürekli alış ya da oradan sürekli satış yiyorsa bunlara destek ve direnç diyoruz. Örneğin ee, şuraya bakacak olursak fiyat buradan gelmiş, inmiş, buradan bir alış gerçekleşmiş, yükselmiş, buradan satış yemiş, bakın tekrar gelmiş, buradan tekrar alış yemiş, yükselmiş, yükselmiş, tekrar bu seviyelere geldiğinde buradan yine alım gelmiş ve yükselmiş, tekrardan yükselip düşüp buralara geldiğinde buradan yine alım gelmiş. Bakın hemen şöyle yapıyoruz. Şuradan dikdörtgen alıp şöyle şu seviyede çiziyoruz. Tamam. Bakın fiyat geliyor, buradan sekiyor, buradan tekrar sekmiş, yükselişte tekrar sekmiş, gelmiş buraya, sürekli buradan bakın alıcı bulmuş. Burası artık ne diyebiliriz? Fiyat yukarıda olduğunu düşünecek olursak, buradan sürekli sektiğini düşünürsek, bakın burası bu coin için artık bir destek seviyesine gelmiş. Yani diyebiliriz ki fiyat buradan inmiş, buradan bakın her seferinde alıcı bulmuş. Fiyat buradayken tekrar yükselişe geçtiğinde fiyat buraya geldi. O zaman biz hemen desteğimizi çektik. Bakın bir noktaya iki defa çarpıyorsa orası artık destek seviyesine gelmiştir. Ya da fiyat aşağıdaysa direnç konusuna da değineceğiz şimdi. Ee, bakın bir çarpmış, iki çarpmış. Burası artık destek seviyesidir diyebiliriz. Buraya tekrar fiyat geldiğinde bu seviyeye buradan alım gelir diyebiliriz.
Nitekim öyle olmuş. Bakın buradan alım gelmiş, tekrar yükselmiş, buradan düşüşe geçmiş. Bakın aynı seviyeye tekrar geliyor. Yine burada atlayamadığınız trene tekrar burada da atlayabilirsiniz. Bakın buradan tepki alabilir diyebiliriz. Nitekim öyle oluyor yine bakın. Burada en sonunda ne olmuş? Bakın bu destek kırıldığı anda bakın bu destekte sürekli alım gerçekleşmişti. Artık burada kaç defa sekmiş bakın. Satış giymiş, buradan sekmiş, yükselmiş. Her seferinde bakın daha az yükselmiş. Özellikle şurada boğaların artık gücü kalmamış. Boğalar ee, yani yükseliş isteyen tayfa burada parayı basmış toplamış. Parayı basmış toplamış. Ben bunu düştükçe alırım demiş. Almış almış almış. En son artık boğanın cebinde parası da kalmadı. Ne oldu burada? Ben bunu artık tutamıyorum diyor bu desteği. Buradan artık benim param kalmadı, alacak param diyor. Ve bu destek ne oldu? Bakın kırıldı. Kırıldığı anda kaç seviyelerinden bakın kırk iki bin seviyelerinden nereye kadar? otuz sekiz bin beş yüz seviyelerine kadar iniş gerçekleşmiş kısa bir zaman içerisinde. Destek seviyesi bu şekilde. Şimdi tam tersi durumda fiyat tekrar buraya geldiğinde bunu bu şekilde uzatabiliriz. Fiyat tekrar buraya geldiğinde bir de ee, renklere çok takılmıyoruz ama hani destek seviyesini yeşil renkte, direnç seviyesinde kırmızı renkte gösteriyoruz. Yaygın olarak bu şekilde. Ee, fiyat tekrar burada şu an bakın otuz sekiz bin yüz kırk üç seviyesinde anlık olarak. Fiyat tekrar buraya doğru geldiğinde buradan satış yiyebilir diyebiliriz. Ne oldu? Buradaki destek, az önceki fiyat buradayken ki burası destek artık neye dönüştü? Dirence dönüştü. Yani fiyat tekrar atıyorum buradan geldi böyle yükseldi. Buradan satış yiyebilir diyebiliriz. Biraz düşebilir. İlla ki burada boğalar kuvvetli gelecekse, kırılacaksa bu destek buradan kırılıp devam edebilir yoluna diyebiliriz. Onun dışında mesela e, Şöyle bakalım. Burası da tam tersi. Yine aynı nokta bakın. Buradan da çok fazla her seferinde satış yemiş. Aynı kısımda bakın. Hatta şöyle şurayı da alabiliriz. Bunu tek bir çizgiyle göstermiyoruz çünkü arkadaşlar bakın geniş bir aralık burası. Hani şu çizgi direkt tam burası direnç seviyesi diyemeyiz. Burada bakın geniş bir aralık, burada fitiller kalmış vesaire. Şurayı bir aralık olarak alabilirsiniz. Neresi? kırk iki bin yüz arasıyla kırk iki bin yedi yüz civarı arasında satış yiyebilir ya da alış gelebilir diyoruz. Mesela bakın burada da buradan seken fiyat burada bir kere çarpmış dönmüş. Tekrar buradan alış gelmiş bakın. Burada tekrar aynı yerden dönmüş. Bakın yine burada satış yemiş. Burası da üst taraf bakın direnç, fiyat buradayken burası e, destek seviyesinde ama bunlar ne oldu? Fiyat aşağıda kaldığı için destek dirence dönüştü. Buna da S R flip ismini veriyoruz. Desteğin dirence, direncin de desteğe dönüşmesi. Onun dışında arkadaşlar yani e, destek direnç seviyeleri bu şekilde. Bir fiyat bir noktaya birden fazla kez çarpıyorsa o noktayı destek veya direnç olarak adlandırıyoruz. Altta ise destek, üstte ise de direnç. Aslında e, iş çok basit. Kuralına göre yaparsanız bu işi, destek de al, direnç de sat. Destek de al, direnç de sat. Yani bu şekilde arkadaşlar e, destek direnç seviyesi dediğimiz noktalar bunlar. Hani e, bir noktaya iki veya daha fazla kez çarpıyorsa, oradan tepki geliyorsa, aşağıda kalıyorsa destek, yukarıda kalıyorsa da buna direnç diyoruz. E, yapacağınız işlem aslında çok basit. Destekte alacaksınız, dirençte satacaksınız. Hiç e, daha fazla detaya gerek yok aslında. Hani e, çok basit. Destekte al, dirençte sat. Mantık bu. Bu kurala uygun ilerlediğiniz zaman, disiplinli bir şekilde e, ilerlediğiniz zaman hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Ufak ufak kazanarak bu işi devam ettirebilirsiniz. Bakın yine burada mesela çekiyoruz hemen şöyle. Fiyat gelmiş buradan sekmiş. iki, üç, dört, beş. Bakın en son burada boğalar tükenmiş ve e, daha fazla alamıyorum ben demiş. Burada kırılım gelmiş, aşağı doğru serpmiş.
Burası artık tekrar dönüşte. Bakın şöyle uzattığımız zaman burayı. Bakın burası artık neydi? Burası destekti. Destek kırıldı. Fiyat aşağılara kadar indi. Buradan tekrar dönüş gerçekleştiğinde bakın yukarı kadar yükselmiş bu seviyeye kadar. Buradan ee, satış gelmiş. Neden? Çünkü burası destekti. Burada destekti. Artık burada kırıldıktan sonra ne oldu? Dirence dönüştü. Bakın burada dirence dönüştü. İlk denemede kırılmadı. Biraz salınım geldi bakın. otuz yedi üç yüz seviyelerine kadar çıkmış ama ee, burayı kıramamış. Geri dönmüş. Kaça kadar? otuz altı bin seviyelerine kadar, otuz beş bin dokuz yüz seviyelerine kadar geri çekilmiş ve ikinci denemesinde bakın arkadaşlar burayı kırmış. Daha sonra tekrar testini yapmış ve yükselişine devam etmiş diyebiliriz arkadaşlar. Ee, bu şekilde yani e, mantık basit dediğim gibi destekte alıp dirençte satıyoruz. Arkamıza bakmıyoruz arkadaşlar. Destek direnç konusu da bu şekilde. Ee, önümüzdeki videoda da bir sonraki videoda da trend nedir? Yükseliş trendi, trendi, düşüş trendi, bunlara değineceğiz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.